Olayın yaşandığı yer Antalya. Olayın yaşandığı yıl 2014. Hikaye başlıyor. Hikaye gerçek bir olaya dayanmaktadır. Kişilerin gerçek isimleri verilmemiştir. Öncelikle merhaba, ben Osman. Ben ve iki arkadaşımla birlikte başımızdan geçen bir olayı anlatmak istedim. 2014 yılında arkadaşlarımla yaşamış olduğum bir olayı size anlatacağım. 2012 yılında Antalya'da 2 yıllık ön lisans programı olarak üniversiteye başladım. O yıllar cemaat yurdunda öğrenci olarak kaldım. Aradan bir yıl geçti. Kendi ortamımı kurdum. Arkadaş çevrem oldu ve öğrenci evine çıkmaya karar verdim. Ali, Yusuf ve ben üçümüz anlaştık. Üniversitedeki birinci yılımızın ardından öğrenci evine çıkmaya karar verdik. Bütçemize uygun ev tuttuk ve yerleştik. Aradan aylar geçti. Kaynaştık. Birbirimizi daha iyi tanımaya başladık. Üçümüz de ikinci öğretim olduğumuzdan gündüz en erken dersimiz 1.30-15.30 gibi saatlerde başlıyordu. Biz de ona göre hayatımızı şekillendirdik. Geceleri uyumuyor, sabaha kadar imkan varsa ben kendim içki kullanmıyorum. Ali ve Yusuf alırlar biralarını, içerler sabaha kadar. Batak adı verilen iskambil oyununu oynardık. Televizyon izler, arada korku filmi ayarlar, laptop'tan açar izlerdik. Ben küçükken kendimce bir takım korkutulma olayları yaşadım. Affedersiniz, korkutulma olaylarından dolayı 15 yaşına kadar hep her gece altıma işiyordum. Anne, baba duası ve çevremizdekilerin duası ile iyi oldum, iyileştim. Sonra ben de bir merak oldu. Cinleri araştırmaya başladım. Kendimce cinler hakkında bilgi topladım. Ben, Ali ve Yusuf oturuyoruz. Gece saat 1. Batak iskambil oyunu oynuyoruz. Gözüm İzmirli arkadaşım olan Ali'nin boynundaki muskaya takıldı. Derin bir hoca tarafından yapılmış belli. Üzerinde Hazreti Ali'nin kılıcı diye bildiğimiz motifli bir kılıç resmi vardı. Ali'ye sordum, bu aksesuar mı yoksa içinde dua falan var mı diye. Babaannem yaptırdı. Kardeşim biz Aleviyiz. Alevilerde dedeler vardır. Dedeler yaptı falan dedi. Kardeşim her şeye saygım var, inanırım. Ancak her şey Allah'tandır. O yüzden gerek yok. Önce inanç dedim. Sonra aramızda bir tartışma başladı o gece. Sabah ezanına kadar konu konuyu açtı ve genelde anlatan biri değilim ama başımdan geçenleri anlattım. Bunlar benimle dalga geçtiler tabii.
İster istemez inanmadılar. O gün öyle geçti. Ertesi gün Ali ve Yusuf bir kasa bira içki aldılar. Paraları vardı o gün. Bugün sabahlayacağız. Keyfimiz gıcır dediler. Oturduk yine masamıza. Nasıl olduysa içerken konu yine cinlere geldi. Ve Yusuf ortaya bir laf attı. Bana, Osman senin şu adamları söyle de bize 3-5 tüyo versinler. Yolumuzu bulalım iddiadan dedi. Dalga konusu oldum yine o gece. Ben bu işi gurur meselesi yaptım. Ama dediğim gibi artık eskisi gibi bir şeyler hissetmiyorum ve ne yapacağımı bilmiyor bir halde gurur yaptım. Bizim burada türbeler var. Yaşadığımız ilçede. Saat de gecenin 2:30'u falandı. Aklıma bunları korkutmak geldi. Ali ve Yusuf'a madem erkeksiniz hadi türbeye gidelim dedim. Saatin 2:30'u. Bunlar kafalar da iyi tabi. Ne olacak cinden şeytandan dededen mi korkacağız? Tabi gideriz. Ne olacak dediler. Ben bunu dedim ama dediğime pişman oldum. Ama bir yandan da benle dalga geçilmesinden dolayı gurur yapıyordum. Aracımız vardı. Tofaş Şahin. Bunların kafası iyi olduğundan direksiyona ben geçtim. Türbenin bulunduğu yer dağın zirvesi. Ancak oraya varırken de taş toprak bir yol. Araba birinci viteste tıngır mıngır ilerleyerek gidiyoruz. Düz, patika bir yol değil ve dağın etrafını döne döne gitmemiz gerekiyor. Ben gündüz gitmiştim. Ancak gece hiç gitmemiştim. Türbe yolu gece çok ürkütücü geldi ve dar bir yoldu. Bu yüzden ağır gitmem lazımdı. Rampa çıkıyorduk. Arkada Ali ve Yusuf ellerinde bir şişesi şarkı söyleye söyleye çıkıyordum. Ama alkol kullanmadığımdan ve inancım gereği yaşadıklarımdan dolayı böyle bir iddiayı ortaya attığıma pişman oldum. Korka korka türbeye doğru arabayı sürüyordum. Yolda giderken ağlamaklı bir kadın veya kız çocuğu diyebilirim bir ses duyuyorum. Ancak arkadakiler kafalar iyi, ne desem dalgaya alacaklar, gülecekler, bahane ediyor, bak bize dedi gidelim diye kendisi gidemiyor diyecekler diye bir şey demiyordum. İlerledikçe ses daha da artmaya başladı. Ağlamaklı sesi daha çok duyuyordum. İyice tırsmaya başladım. Ben araba bozuldu gitmiyor, gaz bitti gibi bir bahane üretip geriye döneyim diye bahaneler düşünüyordum içimden. Ben böyle hesaplar yapıyordum. Tam böyle düşünürken Ali, dur kanka, Allah aşkına dur dedi. Durdum. Motoru durdur dedi. Durdurdum. Duyuyor musunuz dedi. Neyi dedim. Biri ağlıyor abi.
Bir kadın mı erkek mi bilmiyorum. Biri ağlıyor dedi. Ben yine sesimi çıkarmadım. Oradan Yusuf oğlum ne diyor bu? Bana seslendi bilmiyorum dedim. Aslında ben onlardan önce duydum ve geriye gitmeyi düşünürken Ali'nin böyle yapması benim işime geldi. Arabadan ineceğim, bakacağım geliyor musunuz dedi. Ben sesimi çıkarmadım. Yusuf alkolün verdiği özgüvenle tabii geliyoruz kardeşim, bakalım in mi peri mi dedi. İndik arabadan. Ali ses şuradan geliyor dedi. Dediği yerden ben de duyuyordum sesi. Ama Yusuf bir şey duymuyordu. Tamam gidelim dedik. Arabadan 50 metre uzaklaştık. Arabanın farları açıktı. Arabanın ışığı kaybolmaya başladı. Derken bir anda durdum ve karşımda 2008 yılında rahmetli olan halam. Halam ameliyatta ölmüştü. Beyazlar içinde giyinmiş duruyordu. İşin o an enteresan gelen tarafı ben durunca Ali de Yusuf da durdu aynı anda. Arkamı döndüm. Beyler gidiyoruz, bu kadar yeter dedim. Ve hiçbiri ses çıkarmadan arabaya bindik. Arabada giderken hiçbir şey konuşmadık. Eve gittik. Ertesi gün olmuştu. Saat 12:30 gibi uykudan kalktım. Benden yarım saat sonra Yusuf kalktı. Bir duş aldı, yanıma geldi. O sırada Ali hala uykudaydı. Yusuf bana hazır Ali uyuyor, sana bir şey soracağım dedi. Buyur kardeşim dedim. O kısa boylu, esmer tenli, şişman, beyaz tesettürlü kadın sana ne dedi dedi. Ben tabii o an şok oldum. Resmen halamı tarif etmişti. Facebook'tan halaoğlunun profiline girdim. Halamı gösterdim. Gördüğün kadın bu muydu dedim. Buydu dedi. Mevzuyu anlatırken Ali uykudan uyandı ve yanımıza geldi. Ali'ye sorduk. Sen bir şey gördün mü diye. Ali de yok görmedim ama bir ağlama sesi duydum. Biriyle konuştuğunu gördüm. Konuştuğunu görünce artık o psikolojimle soramadım kimle ne konuştun, ne gördün diye dedi. Böyle bir anımız oldu. Benim ve arkadaşlarımın bu işten çıkardığımız sonuç dünyada hiçbir manevi değer için gurur yapılıp iddia malzemesi yapılmamalı. Biz o gün Allah'ın bizi koruduğunu düşünüyor ve daha kötü şeyler olmadan uyarıldık. Evimize sağ salim geldiğimiz için Allah'a dua ediyoruz. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.